Evet, Antep'teyiz. Antep'te istasyonun önündeyiz. Arabayı anca oralarda park edebildik. Durumumuza bir baktık. Bundan sonra şimdi kale aslında ileride bir yerde yakın. Sola dönersek herhalde çıkarız. Bir tane öküzün biri hızlı geliyor ama. Evet, istasyon şurası. Tek yön diyor. Ben acaba nereden döneyim bilemiyorum. Devam edeyim. Buradan dönecek kadar şey değil. Şu öküz de geçsin. Başıma bela almasın. Bu herif kim lan, nasıl bir tipti ya? Ha, kaleye çıkması yazıyor zaten. Şu kazma gittikten sonra ben de kalenin oralarda önünden geçtim kalenin. Gayet güzel toparlamışlar ama arabayı park edemedim, yalan söylemeyelim. Park edemeyince de böyle birazcık buralara kadar geldik. Şuralarda bir yerde park edersem ya da kalenin önünde aslında gene videoyla atlatıp sanayi odasıymış burası. Ibis Otel. Vay be, Ibis Otel'de yıllar evvel kalmıştık. Şura olduğunu yeni görünce anladım. Gördüğünüz gibi Antep'te konuşuyor. Sanki bunlar özel böyle konuşuyorlar. Anlaşılmayan bir dilleri var. Yu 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 yu. Arnavutların konuşması gibi tuhaf. Buralarda biz arabayı park edemeyiz gibi geliyor bana. Aslında şura gayet güzelmiş. Vallahi ara sokak. 3 tane araba vardı, araya kaynardık. Neyse, önemli değil. Burada güzelmiş. Ya yemin ediyorum burayı da işte yıllardır görmeyince birazcık Forum Gazi, forum demek o yüzden bir yerde yazıyordu. Vay be, Antep'in klasik arabalarından biri şu Megane. Eskiden ne çok vardı tabii, artık arabalar eskidi. Artık dağlara tepelere gitmiştir. Ama Antep'te bundan acayip vardı ya. Neyse durdurayım. Bir tane sağdan tövbe tövbe, Şirehan'a ünlü Millet Parkı. Tabii stadyumun oraya çıkıyoruz. Yener Usta yakında buradaymış. Ama ben çarşıdan istemeden uzaklaşıyor gibiyim. Solda mıydı ya? Bura mıydı stadyum eskiden? Bilmiyorum. Vallahi billahi.
Şuradan geçelim abi. Ama buralarda arabayı park edemeyiz ya. Heh. Lanet olsun sana. Tövbe tövbe estağfurullah. Kale sağda mı kalıyormuş? Çınarlı Otopark diyor. Şöyle mahalle tam merkeze geldik gene ya. Ama arabayı nereye park edeceğiz bilmiyorum. Tek yön. Ya benim için Antep'in merkezi bura, bilmiyorum yani. Çünkü ne bileyim 20 sene evvel, 25 sene evvel geldiğimizde tek buralar var gibiydi. O bak buraya da park etmiş. Şimdi şehir hakikaten büyüdü ve şey de oldu yani. Ama buralarda arabayı park edemem. Ama bak baklava ve lahmacunu bulurum. Şu özellikle Bakırcılar Çarşısı yönü diye herhalde o tarafta. Ben o tarafa doğru uzayayım ya. Valla çok güzel yapmışlar. Tebrik ediyorum. Tabi devletten de şeyler canım. Burası Merkez Şahin Bey mi oluyormuş? Evet, Şahin Bey. Buralar eskiden lağım gibiydi. Burada trafik sıkıştığına göre çekim yapmayın. Vallahi çarşının içinde geziyorum. Arabayı park edecek pek de bir yer bulamıyorum. Otopark yazan yerler var ama değer mi değmez mi onu da bilmiyorum. Karnım acıktı. Vallahi sıcağı iyi sıcak. Söyleme demeyin. Millet mal gibi yürüyor.
Yeni at 499 lira diyor. Adana'da 300 liraya vardı. Al işte bak, kaldırıma çıkan bir. Aha ikincisi şey çocukları. Ne güzel. Motosiklet. Araba gibi git. Sonra in kaldırımda yaya gibi ol. Her şey. Çoğunun ehliyeti yok. Aa, kaskı da yok. Biz buralardan çıkamayız. Yıllar evvel şuralarda yürüdüğümü hatırlıyorum. Valla eskiden gerçekten çok kötüydü buralar. Şimdi bak Gaziantep Turistik, Gaziantep Çarşısı demiş. Bayağı toparlamışlar. Bak ne güzel yapmışlar. Eskisini bildiğim için söylüyorum. Baklava 490, 950 değil 490 diyor. Tamam işte bir kilo alayım. 950 değil 490. Ha bu da 490. Tombul Plus. Aslında bir yarım kilo ondan alıp bir yarım kilo ondan alıp ikisini de mukayese etmek lazım. Fiyatlar aynı. Antep'in hamamlar. Taze fıstık 220. Vallahi uygun. Adana'da yarım kilosu mu 200'dü he? Vallahi fıstık alayım ben. Ah bakırcılar. Ah en güzel yerdeyiz. Vallahi orada gezeyim. Tavuk dürüm 50 lira. Fıstık gibi de duruyordu vallahi. 950 silmiş 650 olmuş. Vay, şuradan alışveriş yaptığımı hatırlıyorum. İyi iyi, güzel yerlere gelmişim. Bilerek gelmedim. Tahmini geldim. Doğru tutturmuşuz ama arabayı park edecek yer bulamayacağım için rezil olacağım, ayrı mesele. Biraz yaya gezeceğiz. Kenar mahallemsi bir yer bulsam arabayı içine park ederdik.
Antep fıstığı bak Adana'da yemin ediyorum gördüğüm doğruysa yarım kilosu 200 liraydı. Burada kilosu 200 lira. Lan bu esnaf var ya harbiden ahlaksız ya. Fark olur da bu kadar mı olur ya? Buralarda arabayı ortaya park edenler var. Ben de park edebilir miyim? Bilmiyorum ki. Ama biraz uzaklaştım hala. Dayı dön artık, o şeyi bırakmışsın ama. Şeftaliye bak maşallah. Güzel duruyor ha. İri iri. Ama merkezdeyiz. Gerçek merkez yani. Mobilyacı Abdülkerim Bozdağ. Burada mobilya satmanın devri mi kaldı? Bilmiyorum, belki de doğru yer burası ki. Melekhan, yuvarlama. Şuralarda bir ara bulup girmem lazımdır. Low. Çünkü fazla uzaklaştım. Fazla uzaklaştım. Şuraya sığar mıyız? Sığarız. Şurada bak ara sokaklardan birine gireyim. Durduruyorum. Ara sokağa gireyim dedim ama herifler önüne şey koymuşlar. Lahmacuncu da gördüm. Aracınız çekilir demiş. Ama millet kaldırıma çıkmış. Çok uzaklaştım. Kebapçı Ömer. Yürüme mesafesini biraz açtık gibi ya. Şu araya girsek insan geçemiyor ki ben oraya araba park edeyim. Oğlum Hakan tek uyanık sen değilsin. Memleket uyanık dolu bak. Şuradan bir dönüş yapayım. Ahmet Çelebi. Şeye geldik ya. Yine şehre pusuya geldik herhalde. Ne bileyim Allah.
İçimden bir ses. Bak, bak. Öküzü görüyorsun değil mi? Sanki eyvallah işte geldik. Nasıl geldik bilmiyorum da. Ama şeymiş be. Şurada arabayı park edeceğim bir yer çıkar diye düşünüyorum. Çünkü bu Allah Allah. Doğru yerdeyiz ama şey değişmiş oha. Dükkan değişmiş. Yok, üçler malzeme. Şuraya park edelim işte. 27 Z9 gibi. Vallahi tam istemeden tam merkeze geldik. Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Bilerek gelmedim ama kesinlikle tesadüf. Yerimizi de park ettik şuraya. Üçler malzemenin yanındayız. Oraya sonra uğrayız. Biz şuradan merkeze tam gitmek istediğimiz yerlere doğru gidip şu aradan sonra yolumuza bakarız. Aslında terliğimi giysem daha iyi olurdu. Ayakkabıyla gezmenin hiçbir mantığı yok. Aslında videomu burada bitirsem iyi olacak. Çünkü geldiğim yön, eğer doğru tahmin ediyorsam, çarşı yolu, arabayla fotoğraf çektim, video yaptığım yerler. Şuradan aşağı inince belli eder tabii karşılığı varsa. Yoksa <laughs> geri çıkmak zorundayım. Teyzeler orada oturmuş. İncir olmuş. Antep'in hamamlarından sonra Antep'in sokakları. Kapatayım burada, ayıp olur millete. Dediğim gibi teyzeleri geçince tam geçtiğim yollara çıkmış oldum. Durdurayım, sürekli çekmeyeyim. Çıkmaz sokak. Ders alan çocuklar. Herif burada durdu. Burada uyuyor. Şemma bak, padişah.
Aslında sakin gözüküyor. İyi, daha iyi. Merkezden de çok aşırı uzakta değilim. Durdurayım. Arada bir çekim yapayım. Daha tam merkez şeyde değil, yoğunluk yok. Haşlama, tavşanlar. Arada cami vardı, minare yoktu. Arkadaki caminin de minaresi yoktu. Demek o depremde minareler gitmiş. Yavaş yavaş biraz yoğunlaşma var. Poğaçaya bak, taze taze. Kadayıf, katmer. Canım, lahmacunla mı başlasam acaba? Ne güzel. Bakırcılar Çarşısı'nın içine giriyorum. Ortada dur öyle.
Nerede lan o? Kaç sene geçti? Bilmiyorum abi.
Eskiden böyle iplik de satarlardı. Aslında pek de bir şey yok yani. Burada. Meyan 150. Tamam.
Şu kuru dolmalara bak be. Millet bakıra bakıyor. Ben dolmalara bakıyorum. Fotoğraf ama fotoğraf çektirdik. Sonra bakırlar. Kahveciler şunlara bak abi. Ablam bomba gibi yürüyor bak. Hedeften biraz uzaklaşıyorum.
Bu ayakkabının orijinal değil.
Sana bir deri çanta bana da lazım ama böyle Antep'i gezdikçe Adana'da bir halt olmadığını daha net anlamış oluyoruz. Bak burası Antep'in en eski yerleri. Adamlar orayı bile toparlamışlar ya. Ulan biz de bu inşaat işte, nereydi o? Senin orada bile şehir meydanı yapacağım falan dedi. 100 metrekare yeri bile doğru düz açamadan giden bir Seyhan Belediye Başkanı. 100 metrekare arkası boş yeri yapamadı. <laughs> Ne aciz adamlarla bize Allah kısmet ediyor bilmiyorum ki. Keloğlu mağarası. İmam Çağdaş. Vay be. Ulan dedim daha görür görmez eski burada baklava mı yemiştim ne falan diyecektim. Aynen öyle oldu. Görünce hatırladım yani. Buraya gelmiştik. Yaptığı reklam kadar önemli bir yer değil aslında. Daha güzel baklavacılar var. Antep'e hep gelirdik ama böyle hep yaka paça. Ne olduğunu anlamadan hemencecik Belirli işler yapıp bir yemek yiyip kaçardık. Aslında şehrin içinde böyle ciddi anlamda uzun yıllardır gezmişliğimiz yok. Çulcuoğlu vardı ya. Çulcuoğlu nerede acaba? Ben bu yoldan daha devam edersem tam merkeze çıkacağım ama istediğim baklava ve şeyi yakalayamayacağım. Orası arabayla gelip devam ettiğimiz yolun böylemesine tekrar çekmenin anlamı var mı? Bence yok. Bence bu Antep 490 baklava. Lahmacunla başlayıp bu işi burada bitireyim. Buraların videosunu arabayla almıştım zaten. Uzatmayayım. Aynı caddeyi şöyle üzerinden bu çizerek geldik. Uzun da oldu zaten. Yeter.